Merhaba arkadaşlar, Bubble Sort'a devam ediyoruz bu bölümde de. Hatırlarsanız geçen bölümde e, bir hatayla karşılaşmıştık. Index out of bounds exception almıştık. Ve e, burada programın output'unu yazdırmaya çalışmıştık. E, acaba nasıl bir şey alıyoruz diye. Ve e, çalıştırdığımız zaman karşılaştırdığımız şey i eşittir bir için bir index out of bounds exception aldığımızı ve aslında index out of bounds exception'dan sonra iki nokta üst üste ile hangi indekse erişilmeye çalışılınıp da ulaşılamadığı da belirtiliyor. otuz üç. otuz üçüncü indekse erişememişiz. otuz üç bir düşündüğümüz zaman aslında bizim elemanlarımızdan bir tanesi otuz üç. Demek ki orada bir yerde hata yapıyoruz. Swap metoduna biraz bakalım. Swap metodu hatırlıyorsanız e, biz pseudocode olarak verilen algoritmadan direkt yapıştırdığımız bir şeydi ve swap, buradaki swap metodu array'in elemanlarını alarak e, aralarında yer değiştirmeye çalışıyor. Oysa ki bizim yazdığımız swap, metodu, swap metodunun çalışma felsefesi indeksleri kabul ediyorduk hatırlarsanız. Burada mesela kullandığımız yerde iki indeksi alarak o iki indeksi aralarında yer değiştiriyordu. Ama bizim swap metodumuz e, aldığımız pseudocode'la uyumsuz çıktı. Yani biz buraya indeksleri yazacağız aslında. Aslında hani uyumsuz değil de biz oradan e, kolaya kaçtığımız için, birazcık yapıştırdığımız için yanlış şeyi yapıştırmış olduk. Şimdi burada çalıştırdığımız zaman tabi i'leri artık yazdırmamıza gerek kalmadı. Hatayı bulmaya çalışırken bakmıştık ona. Gördüğünüz gibi array'in bu sefer yalnız bakın son elemanı dahil etmemiş. Neden? Eleman sayısı eksi bir demiştik. O yüzden öyle bir hata olmuş. Eleman sayısı olacak. Onu yanlış bir düzeltme olarak yapmıştık. Eleman sayısı eksi bir dersek buna i'nin son alacağı değer eleman sayısı eksi iki olur. Bu hani pseudocode yazarken tam programlama mantığının işte çerçeveleriyle bakmamak için biraz daha serbest yazıyoruz. Orada ne diyordu? İ birden i eleman sayısına kadar, yani i eleman sayısı olacak demek oluyor o ifade. Eleman sayısı eksi bir olacak demek oluyor daha doğrusu. Biz i küçüktür eleman sayısı dediğimiz zaman da i'nin alacağı en büyük değer, yani for döngüsü içerisinde aldığı en büyük değer zaten eleman sayısı eksi bir olacak. Şimdi çalıştırdığımız zaman gördüğümüz gibi sorunsuz çalışıyor. Ee, Bubble sort'tan biraz daha isterseniz şöyle yazarak bahsedelim. Array, hatta biz bu array'i böyle alalım.
Hatta ve hatta şöyle yapalım isterseniz. Ee, elemanları yazdırdığımız bir metodumuz vardı hatırlarsanız. Biz onu bubble sort'un içerisinde while döngüsü içerisinde yazdıralım. Her for döngüsünden sonra e, yaz metodunu çağıralım biz burada. Elemanları yazmamızı sağlasın. Tabii burada şöyle bir şey de yapalım. Yan yana yazmasın en azından. System out print ln diyelim ki bir sonraki satıra geçelim. Şimdi burada çalıştırdığımız zaman bakalım neler olmuş. Neler bitmiş. Ee, gerçi bu şekilde görmemiz biraz daha zor olacak. Bu yaz metodunu biz for döngüsünün içine alalım daha. Hatta ve hatta her <laughs> swap ettikten sonra yazdıralım. Birazcık değiştirdik, bayağı bir değiştirdik aslında ama bu şekilde görmemiz daha kolay olacak. Her e, değişiklikten sonra yazdırıyor olacak çünkü. Gördüğünüz gibi öncelikle ikili ikili bakmaya başladık. sıfır ve otuz üçün yerleri yanlış. sıfır otuz üçten daha küçük. sıfır ile otuz üçün yerlerini değiştirdik. Sonra bakmaya devam ediyoruz. otuz üç ile sekizi de gördüğünüz gibi aralarında yer değiştirdik. Devam ediyoruz. otuz üç ile yirmi ikiyi de aralarında yer değiştirdik. otuz üç ile beşi de değiştirdik. dördü de değiştirdik. otuz üçü gördüğünüz gibi şu ilk döngü boyunca otuz üçü en sona taşıyana kadar hep aralarında yer değiştirdik elemanları. otuz üç ile. Sonra otuz üç yerini almış bulundu. Bu sefer yeniden bakmaya başladık. sıfır ile sekiz tamam, bunlar düzeni bozmuyor şimdilik. sıfır sekizden küçük. sekiz ile beş ee, bir dakika. Biz neredeydik? sekiz ile beş düzeni bozuyor aslında. Fakat burada bakmamış mıyız? Nasıl olmuş? yirmi iki ile beşi yer değiştirmişiz burada. Ee, sekiz, ha pardon, pardon. Ee, yanlış baktık. Şimdi sekiz ile yirmi iki arasına baktı. Tamam dedi. Sorun yok dedi. Sonra yirmi iki ile beşe bakıyoruz. sekiz ile bakmıyoruz. yirmi iki ile beşe baktık. beş küçük olduğu için beş ile yirmi ikiyi yer değiştirdik. yirmi iki ile dörde baktık. Yer değiştirdik. yirmi iki ile bire baktık. Yer değiştirdik. yirmi iki ile ikiye baktık. yirmi ikiyi de otuz üçün yanına taşıyana kadar gördüğünüz gibi itekleye itekleye götürdük. Aslında yolda giderken bazı elemanları da hafif hafif kaydırdığımız için yine bazı ilerlemeler oluyor. Burada kaç satır varsa o kadar kez eleman değişikliği yaptık aslında. İsterseniz onu da yazdırabiliriz. Mesela şöyle yapalım. Başta bir e, int e, k değeri belirleyelim. sıfır olsun. Her swap işleminden sonra k'yı bir arttıralım. E, bu işlem bitince de, yani sorting bitince k eşittir diyerek k'yı yazdıralım. Acaba kaç defa swap ettik? Burada ufak hatamız olmuş. K'yı evet while'ın içinde belirlemişiz. Yukarıda belirleyecektik. Ki hani erişim dışarıdan da olsun. yirmi üç defa swap etmiş. Mesela şöyle bir şey yapalım isterseniz. Selection sort'ta kaç defa swap ediyorduk ona e, bakalım. Aynı şeyi burada da yapayım. Bir int k eşittir sıfır belirleyelim. Her swap ettiğim kısım burası ya. E, k'yı bir arttıralım burada. En sonda e, system out println'le e, k'yı yazdıralım. Yazmak istemedi S Y S'mizi. Tekrar deneyelim. Pardon, S O ne yazıyorduk? Neyse yazayım, hatırlayamadım ne yazdığınızı. Yazmayayım hatta, yukarıdan alalım. Aynısını zaten. Yazdıracağız. Burada yanlış yere yazıyoruz ondan. Metodun içine alacağız. Class'ın içine yazmaya çalıştığımız için bir hata almış. Tabi e, sayı denenin içinde aynı zamanda bubble sort yerine bu sefer selection sort'u çağıracağız. Tabi ben hangisinin içine yazdım acaba? Selection sort'un içine yazdım. Tamam. Acaba tersinin içine mi yazdım dedim bir an. Selection sort'u çağıralım bakalım. K değeri dokuz. Mesela selection sort'ta daha az swap ettik. Ama selection sort'ta da e, daha farklı bir dezavantajımız vardı. Sıralı bir array üzerinden dahi olsa selection sort e, aralarında yer değiştirmeleri yapacaktı. Yani şöyle bir şey yapalım. E, bu yazdığımız sayıları da ayırt edebilmemiz için yanlarına yazalım. Selection'ın K'sıyla Bubble'ın K'sı. Şimdi önce bubble sonra selection yapıyorum burada. Bubble K yirmi üç, selection K dokuz. Yer değiştirelim bakalım. Yine aynı değerlere mi sahip olacaklar? Selection K dokuz, Bubble K sıfır. Hatırlarsanız Bubble Sort da şöyle bir değişikliğimiz var. Swap diye, swap diye bir değer tutuyoruz ve bu değer eğer hiçbir eleman yer değişikliği yapmadıysa, yani array sıralıysa eğer, şey metodumuzun bitmesini sağlıyor. Yani hala sort etmeye çalışmıyoruz ama insertion sort'un felsefesi biraz daha farklı yaptığımız haliyle her seferinde e, <clears throat> en büyükleri bulup sona yerleştiriyor. Array tamamen e, sıralı olsa bile o değişikliği, o yerleştirme işlemini yapıyor. Tabi modifiye ederekten e, selection sort'un da daha hızlı çalışmasını, en azından daha az swap işlemi yapmasını sağlayabiliriz. Ama e, farklılık aslında bu array sıralama algoritmaların hani e, kullandığı taktikler, teknikler daha doğrusu. E, ikisi de farklı bir yaklaşım sunuyor ama aynı problemi çözüyor ve ikisi de benzer e, iyi ve kötü yanlara sahip diyebiliriz. Yani ikisi de hemen hemen birbirine yakın zamanlarda çalışıyor diyebiliriz. Şimdi algoritmaların e, zaman karşılaştırması hakkında da birazcık bahsedelim. Algoritmaların zamanlarını karşılaştırırken, yani hangisi daha uzun sürüyor diye bakarken dayandırdığımız bazı temeller var. Yani tek bir satırlık, tek ha, tek seferde yapılabilecek mesela bir aritmetik işlemi olabilir, ekrana bir şey yazdırma olabilir. Bu gibi işlemlerin sabit bir zaman aldığını kabul ediyoruz bilgisayar için. Zaten de öyle işte işlemcinin tek bir saatinde hani yapabileceği işlem sayısı atışında daha doğrusu saatine değil de bilgisayarın bellidir ve bu işlemi belli bir sürede yapıyor. Fakat hani e, kullandığımız bilgisayardan bağımsız bir şekilde zamanını ölçebilmek için onu e, sabit bir değer olarak kabul ediyoruz. Bir birimlik bir zamanda bu işlemi yapıyoruz diyoruz. E, bir de metotlarımızın veya algoritmalarımızın dayandığı bazı e, değişkenler var. Mesela n gibi, i gibi bazı değişkenlere göre programımız tekrar ediyor. Mesela bir birimlik bir işlem için n defa tekrar ediyorsak o, o algoritmanın işte n defa e, bir birimlik işlem yapması sonucu n birimlik zaman harcadığını kabul ediyoruz. E, bununla ilgili kullanılan bir e, gösterim metodu var. Big O notation deniyor buna. E, ve burada e, aslında yapmaya çalıştığımız programımızın gerçek zamanını, e, zaman akışını daha doğrusu çizdiğimiz zaman e, öyle bir fonksiyon belirtiyoruz ki bizim gerçek zamanımızın belli bir değerden sonra o gerçek zamanın hep üzerinde kalıyor. Yani üstten çerçevelemeye çalışıyoruz aslında bizim programımızın çalışma hızını. Yani aslında her seferinde n defa çalışmıyordur belki. N eksi dokuz, n eksi sekiz de olabilir programımızın çalışma hızı.
Hızı derken daha doğrusu süresi. Fakat bizim kabul ettiğimiz onu kapsayacak, üstten sınırlayacak bir e, fonksiyon. Buna da biz n demiş oluyoruz mesela, eğer n defa tekrarlıyorsa yaptığımız şeyler. Bunu isterseniz biraz daha e, şeyden açıklarım, örnekten. Bubble sort aldığı zamanlar O bir diyeceğim buna mesela. Çünkü tek hanelik bir işlem. Buna da O bir diyeyim. Yani sabit bir zaman alıyor. Burada bir while var ama şimdi ona bakmadan swept için O bir diyeyim. For döngüsünün içindeki if'e de buna da O bir diyelim. O bir, O bir, O bir. Şimdi bu içteki for'un içindeki O birlere bakalım. bir, iki, üç, dört. dört birimlik iş var burada. Fakat bunu kaç defa tekrar ediyoruz for döngüsünde? Eleman sayısı kadar. O zaman buraya şöyle bir şey diyebiliriz. O bir çarpı eleman sayısı defa tekrar ettik bunu. Şimdi dışarıdaki while döngüsü swept değeri false oluncaya kadar devam ediyordu. Ama aslında biz programımızın içinden baktığımız kadarıyla biliyoruz ki her seferinde ikili ikili yer değiştirirken, ilerlerken alabileceğimiz en yüksek değer yine eleman sayısı. Bunu da bu for döngüsünde dışarı taşırken eleman sayısı ile çarparak taşıyacağız. İçeride bunlar vardı. Ee, şimdi onu for'dan aldık. Artı bir de O bir şurada swap'ten var. Bunun da hepsini dışarıdan paranteze içe paranteze alıp çarpı eleman sayısı diyebiliriz. Ee, dışarıda da yine e, iki tane O birimiz var. Onları da bu fonksiyona eklersek bubble sort'un toplamda aldığı süreyi bulmuş olacağız. Bunu da e, dışarıdan çerçeveleyecek, yani bundan her zaman büyük olacak bir şey olarak da eleman sayısının karesi diyebiliriz. Yani aslında e, bubble sort n kare hızında e, süresinde çalışan bir algoritma. Bu Big O Notation ile ilgili arada zaman yeri geldikçe daha doğrusu değiniyor olacağız. Programlarımızın aldığı süreleri hesaplarken, algoritmalarımızı hesaplarken kullanıyoruz bunu. Biraz daha matematiksel bir gösterim ve e, sadece programlama ile ilgileniyorsanız belki çok da dikkatinizi çekmeyecek bir şey, fakat yine de bilmenizde fayda olacaktır. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar, Bubble Sort'a devam ediyoruz bu bölümde de. Hatırlarsanız geçen bölümde e, bir hatayla karşılaşmıştık. Index out of bounds exception almıştık. Ve e, burada programın output'unu yazdırmaya çalışmıştık. E, acaba nasıl bir şey alıyoruz diye. Ve çalıştırdığımız zaman karşılaştığımız şey I eşittir bir için bir index out of bounds exception aldığımızı ve aslında index out of bounds exception'dan sonra iki nokta üst üste ile hangi indekse erişilmeye çalışılınıp da ulaşılamadığı da belirtiliyor. otuz üç. otuz üçüncü indekse erişememişiz. otuz üç bir düşündüğümüz zaman aslında bizim elemanlarımızdan bir tanesi otuz üç. Demek ki orada bir yerde hata yapıyoruz. Swap metoduna biraz bakalım. Swap metodu hatırlıyorsanız e, biz pseudocode olarak verilen algoritmadan direkt yapıştırdığımız bir şeydi ve swap, buradaki swap metodu array'in elemanlarını alarak e, aralarında yer değiştirmeye çalışıyor. Oysa ki bizim yazdığımız swap, meto-, swap metodunun çalışma felsefesi indeksleri kabul ediyorduk hatırlarsanız. Burada mesela kullandığımız yerde iki indeksi alarak o iki indeksi aralarında yer değiştiriyordu. Ama bizim swap metodumuz e, aldığımız pseudocode'la uyumsuz çıktı. Yani biz buraya indeksleri yazacağız aslında. Aslında hani uyumsuz değil de biz oradan e, kolaya kaçtığımız için, birazcık yapıştırdığımız için yanlış şeyi yapıştırmış olduk. Şimdi burada çalıştırdığımız zaman tabi i'leri artık yazdırmamıza gerek kalmadı. Hatayı bulmaya çalışırken bakmıştık ona. Gördüğünüz gibi array'in bu sefer yalnız bakın son elemanı dahil etmemiş. Neden? Eleman sayısı eksi bir demiştik. O yüzden öyle bir hata olmuş. Eleman sayısı olacak. Onu yanlış bir düzeltme olarak yapmıştık. Eleman sayısı eksi bir dersek buna i'nin son alacağı değer eleman sayısı eksi iki olur. Bu hani pseudocode yazarken tam programlama mantığının işte çerçeveleriyle bakmamak için biraz daha serbest yazıyoruz. Orada ne diyordu? I birden i eleman sayısına kadar, yani i eleman sayısı olacak demek oluyor o ifade. Eleman sayısı eksi bir olacak demek oluyor daha doğrusu. Biz i küçüktür eleman sayısı dediğimiz zaman da i'nin alacağı en büyük değer, yani for döngüsü içerisinde aldığı en büyük değer zaten eleman sayısı eksi bir olacak. Şimdi çalıştırdığımız zaman gördüğümüz gibi sorunsuz çalışıyor. Ee, Bubble sort'tan biraz daha isterseniz şöyle yazarak bahsedelim. Array, hatta biz bu array'i böyle alalım. Hatta ve hatta şöyle yapalım isterseniz. Ee, elemanları yazdırdığımız bir metodumuz vardı hatırlarsanız. Biz onu bubble sort'un içerisinde while döngüsü içerisinde yazdıralım. Her for döngüsünden sonra e, yaz metodunu çağıralım biz burada. Elemanları yazmamızı sağlasın. Tabii burada şöyle bir şey de yapalım. Yan yana yazmasın en azından. System out print eden diyelim ki bir sonraki satıra geçelim. Şimdi burada çalıştırdığımız zaman bakalım neler olmuş. Neler bitmiş.
Ee, gerçi bu şekilde görmemiz biraz daha zor olacak. Bu yaz metodunu biz for döngüsünün içine alalım daha. Hatta ve hatta her swap ettikten sonra yazdıralım. Birazcık değiştirdik, bayağı bir değiştirdik aslında ama bu şekilde görmemiz daha kolay olacak. Her